İsrail'in işgali altındaki Golan Tepelerinde futbol sahasını hedef alan saldırı bölgedeki yangını daha da alevlendirdi. İsrail'in Lübnan'a saldırı tehdidi nedeniyle başta ABD ve Avrupa ülkeleri olmak üzere çok sayıda ülke Lübnan'a seyahat uyarısı yayınladı. Lübnan'a uçak seferleri ertelenirken Beyrut Uluslararası Havalimanı'nda da seferler askıya alındı. Bölgede tansiyon yüksek. Saldırıdan Hizbullah'ı sorumlu tutan İsrail hükümeti, "Hizbullah'la topyekün bir savaşa yakınız" mesajları veriyor.
ידע מותו. אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל להישמע בקפדנות להנחיות הצבא, להנחיות פיקוד העורף.
Strateji uzmanları ise İsrail'in uzun süredir savaşı Lübnan'a genişletme hazırlığı yaptığına dikkat çekiyor.
אנחנו במלחמה ואנחנו ננצח.
Şimdi İsrail büyümeye çalışıyor. Büyümeye çalışan İsrail'in aynı zamanda bu genişleme çabası için nedenler lazım. Bu Gazze saldırısı bunlardan bir tanesi. Şimdi bir de üstüne Lübnan cephesi açılacak. Lübnan cephesinin açılacağı çok önceden belliydi. Futbol sahasına yapılan saldırıda altyapısını oluşturacak saldırılardan biriydi.
Mecdel Şems kentindeki saldırı gözleri bir kez daha Golan Tepelerine çevirdi. Suriye'nin güneybatısındaki Golan Tepeleri stratejik açıdan kritik öneme sahip. İsrail'in 1981'de işgal ettiği bölge Suriye toprağı. Bölgede yasa dışı Yahudi yerleşimcilerin yanı sıra 20 bin civarında Suriyeli yaşıyor. Uzmanlar İsrail'in Golan Tepeleri üzerinden savaşı Suriye'ye taşıyacağı uyarısı yapıyor.
Yani Şam istikametine gelecek kadar oraya kadar hedefliyor. Hatta bunun daha fazlasını hedefleyebilir. Aslında gözden kaçırmaması gereken nokta Suriye'nin başkentine ve Beyrut'a da yaklaşmış oluyor. Çok kritik bir yere, yani satrancın tahtasında çok kritik bir yere doğru geliyor.
Suriye'ye taşınacak olası bir savaş, güney sınırlarında hali hazırda bölücü terörle mücadele eden Türkiye'yi de doğrudan ilgilendiriyor. Bölgede ABD destekli İsrail yayılmacılığının durdurulmasının yoluysa Ankara-Şam işbirliği ve bölge ülkelerinin güç birliğinden geçiyor.
ידע מותו. אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל.
Yani Suriye'yi bu kadar yalnız bırakmak, işte rejim, işte o katil falan filan şeyleri derken bakın tehdit nereye geldi? Yani dağılan bir Suriye aslında en fazla kimin işine yarar? Terör örgütünün işine yarar. Bu bölgenin çok önemli olduğunu, Suriye'nin bütünlüğünde, toprak bütünlüğünde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Suriye ile Türkiye'nin işbirliği ve İran işbirliğinden, bölgesel güçlerin işbirliğinden çok önemli sonuçlar çıkabileceğini ben değerlendiriyorum. Bu olduğu takdirde Suriye güçlenebilirse ondan sonra kim durdurur cevabı Suriye durdurabilir.